Var?
Sevgilisiyle buluşacak daha.
Jirox. Yazıklar olsun.
Bana demiyor ki, sana diyor oğlum. Ben yayından önce konuştum. <laughs> Ben bundan sonra yayından önce konuşuyorum. Kemal'e şey olmayayım, rezil olmayayım diye.
Devam.
De.
Abi sana şarkı atsam açar mısın? Teach'i ne diyorsun lan? Teach'e ne oldu amına koyayım? <laughs> Bu çocuğun da ayarları bozuldu. yirmi günde bak, yirmi gündür moderatör. Abi şarkı atsam açar mısın diyor. İçmiş mi? Abi ben
Yaz. <laughs>
Ne diyorsun oğlum, ne anlatıyorsun? Abi ben ne ya?
Tamam, Türkçesi.
İçtik. Türkçe de bozuldu. Abi ben içtik yazdı amına koyayım. Allah Allah.
İçtik ne amına koyayım. Ya şu çete sarhoş gelmeyin artık.
Anlamadım ki.
Allah aşkına şu çete sarhoş gelmeyin ya.
Vallahi ya.
Bir aklı başında bir eleman gelsin artık şu çete ya.
Evet Böyle.
Söyle. Ananı sikeyim, boğazım götüme kaçtı. Ananı sikeyim, boğazım götüme kaçtı. Kanka bana bir daha şunu söyletme. Ağzımda pro varken şarkı söylenmiyormuş.
Lan geri zekalı, ağzında duman varken çok çektik duman. Duman.
Her şey legal olsaydı ne?
Bu ne oğlum? Her şey legal olsaydı ne iş yapardın diyor Jurox.
Ne iş yapardın?
Kanka bak burada o kadar güzel kafalar var ki. Sadece izle, bana teşekkür edeceksin. Bu arada hepsi doğal, yüzde yüz doğal.
Bakayım.
Ben çünkü bunun kararına vardım bugün yayında. İzle ve senin yorumunu çok merak ediyorum bu şeye, bu videoya.
Bakayım.
Ke- Kemal sen hangi şey yapardın? Öncelikle bir onu konuşalım.
Her şey legal olsaydı.
Hı hı. Ya yasak yok.
Ee, Ekrem abi B C. <laughs> Yurt dışına, yurt dışı, <laughs> yurt dışından açarım, yurt dışı.
Thank you, thank you.
<laughs> Yok lan, ben oğlum zaten sevdiğim işi yapıyorum ki şu an. Vallahi sevdiğim işi yapıyorum zaten şu an. Hiç düşünmedim öyle.
Haydi o zaman.
Kumarhane açardım herhalde.
Çekiliş yapardım.
Kumarhane açardım.
Niçin?
Her zaman masa kazanır sonuçta. Kaybetmezdim. Sürekli kazanırdım. Kazan kazan.
Ne koyardın?
İsmini win win. <laughs> Ya da Fenerbahçe koyardım.
Neden?
Yani e, şöyle bir şey. Türkiye'nin en köklü takımlarından biri ve en büyük takımı. Tabii.
Abi düşünsene, her şey serbest. Evet. Ne iş
Ne, ne, ne alaka lan şimdi?
yapardın?
Ne iş yapardım?
Kemal yapma.
Cevapsız bırakayım.
Geç buraya.
Ee, biraz ilk önce para lazım olacağından dolayı ilk önce insan kaçakçılığı yapardım. Ondan sonra en sevdiğim şey kumar. Hiç oynamadım ama çok severim kumarı. Onu, ondan sonra kumar yapardım. Yani bir kumarhane açabilirdim o parayla.
Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Söyleyemem. <laughs> Babam izliyor sonra. <laughs> Ça ça.
Her şey legal olsaydı.
Ne oluyor?
Galiba bankada çalışırdım ya. Yani aynen. Çok büyük bir banka soygunu yapardım.
Bankada çalışırdım diyor, soygun diyor abla.
Böyle.
Yani muhtemelen e, kenevir yetiştirmeyi isterdim.
<laughs>
Beyler bir olay var.
Ne oldu lan Eray?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan Eray?
Yine bunu dövecekler mi amına koyayım? Ne oldu?
Sen, sana yine TikTok'tan diss mi geldi?
Arkadaşlar sen TikTok fenomeninde kimi tutuyorsun Kemal? Genel olarak bir aileden mensup musun sen?
Yo, değilim.
Cellatçıyız biz.
Tamam.
Niye, ne oldu? Bu yine biriyle kavga ediyor ya.
Kanka, Yok, TikTok işine giriyoruz kanka. Ben biraz önce TikTok canlı...
Kanka o olmadı, o olmadı. B planı Eray, B planı olmuyor.
Tamam, banka soyacağız.
Bu nasıl
B planı da hep banka soymaya bir de Eray, hiç değişmiyor.
Çünkü ben faydalı bir şey olduğunu inanıyorum. Ee, insanlara da zararı yoktur. Bu bizim ülkemizin bilinçaltına yerleşmiş yanlış bir düşünce. Kağıt, ilaçların çoğu mesela bundan yapılıyor yurt dışı ülkelerinde. Bir de bu yurt dışı ülkelerinde aslında bazı e, büyük insanları etkilediği için yasaklanmış. Sonradan bizim ülkeye yasak olarak.
Yurt dışı ülkeleri.
Bizim ülkede aslında bunun zaten serbest olması lazım.
Yurt ülkeleri.
Yine de uyuşturucu zararlıdır. Kimse kullanmasın. E, zararlı.
Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Vallahi kara para falan hepsine girerdim.
Kesinlikle hırsızlık.
Yani hepsine büyük ihtimal.
Ne oldu lan? Aldılar
Genel evi açardım.
Aldılar
zaten.
Abi genel ev açardım.
E, Türkiye'de yasaklandı biliyorsunuz.
Sen
Bu dayı, bu dayı iyi,
Şu an sadece bir Kızılay'da var Köşem apartmanı. Orası da
Köşem.
Açık adres veriyor ya bir de.
Tabii sıkıntılı yine polisler falan. Adana'da da var evet. Orası da sıkıntılı ama orası da polisler tarafından korunuyor. Yani nasıl diyeyim, korunuyor dediğim e, böyle baskınlar falan düzenleniyor. Orası da öyle. Yani onun dışında zaten her şey serbest. O yüzden gece kulübü falan diyemem. Çünkü gece kulübü de var. Ha, yasaklardan dolayı şu an kapalı. Ama dediğim gibi yani açacağım tek şey genel evi olurdu. Güzel bir e, <laughs> meslek sahibine sahip olurdum. Kazancı da çok iyi. Çünkü e, yani millet de rahatlardı. <laughs> Öyle diyordu zamanda.
Gideri yok diyormuş değil mi?
Kapatalım da millet birbirini mi şey yapsın gibisinden.
Efendim Türkiye'de her şey serbest, her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Galiba psikolog olurdum. Psikolog. Bilmiyorum yani insanları dinlemeyi çok seviyorum.
Psikolog mu?
Kemal buna ne diyorsun?
E psikolog olurdum diyor. E legal zaten.
Yanlış anladı oğlum soruyu, yanlış anladı ya.
İş yapardım. Her şey, hırsızlık yapardım dediğim gibi.
Ne çalardın?
iPhone. <laughs> Telefon çalardım gene. Çünkü telefonum çok kötü. <laughs> Kamerası hiç güzel değil.
Her şey yasal olsaydı hırsızlık yapardım abi.
Ne çalardın?
Ne çalmazdım ki? Çok güzel kalp çalarım, telefon çalarım, para çalarım. Gider banka soyarım.
Şey, iPhone'un parasıyla alırsın.
Bankası. Sonra gider dolandırırım. Beni dolandırdılar. Ben de onları dolandırırım. Öyle.
Kalaşnikov yapardım. Kalaşnikov.
Kalaşnikov alıp satım işi mi yap?
Evet, aynen öyle.
Neden?
Çünkü abi ben şey gibiyim, e, şey, silah gibiyim abi. Herkese patlayabilirim buradan. Kaçakçılık yaparım.
Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardın?
Nasıl yani legal?
Her şey serbest olsaydı.
Ee, her şey... Valla ben aşçılığı çok istiyorum, aşçı olmak istiyorum. Yani dok- doktordan bile daha çok istiyorum aşçılığı.
Valla ben dolandırırdım ya. Milleti dolandırırdım. Her konuda. İşte kaçak bir şeyler satardım ya. Bir şey mesela bir şeyin fiyatı on liraysa ben yüz liraya okuturdum yani kendisine.
Türkiye'de her şey serbest olsaydı ne iş yapardınız?
Avukat olurdum.
<laughs>
Hırsızlık bence yani ama böyle pahalı mallar.
Nerede çekmişler bu videoyu? Herkesin şivesi var.
Oğlum
Yani. O da serbest. Ne, nesi serbest? Hapis cezası var. Polis bulamazsa yani geçemez.
İstediğimize göre para üretmek yasak değil mi? Ben istediğim kadar para üretirdim.
Oy oğlum bug'ını buldu la abla. Bug'ını buldu.
Ama sikerler hepimizi sikerler, geç hadi.
E niye oğlum herkes bak para ama şöyle düşün Jirox, herkes para çalmalık şey yapmalık şeyler düşünüyor.
Ben-
O diyor ki direkt para basardım diyor.
Kanka tamam, bunu bırak herkes düşünsün. Bizim yatarımız var kanka. Bir devam ettirir misin?
Beyler evinde yazıcısı olan var mı?
Ya ne yapacaksın Eray? Yazıcıyı ne yapacaksın Allah aşkına?
Para basacağız geri zekalı, para para.
Para mı basacağız?
Evet.
Ya bizi bir gün bu yayından böyle ters kelepçe alacaklar ya.
A dört kağıdıyla basacaksın değil mi parayı? A dört kağıdıyla.
Yok onun kağıdı var.
Kağıt falan buluruz onu.
Cevabım yok galiba.
Aynen.
Ben büyük ihtimal hırsız olurdum ya.
Ne çalardınız?
Ee, onun kalbini çalardım herhalde.
B planın var mı Eray bu konu hakkında?
Ne iş yapardım?
Gitti gitti abi.
Uyuşturucu satardım.
Ben yine ekmeğime bakardım. Ee, çünkü yasa dışı yolları pek umursamam. Legal olsa bile tercih etmem.
Legal olsaydı uyuşturucu ticareti.
Legal olsaydı ne iş yapardım? Gazeteci olurdum, yine gazeteciyim. Çünkü ülkenin tuzu gazetecidir. Asla kokmaz. Şu an kokanlara buradan selam olsun. Yine gazeteci olurdum.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Oy, Oy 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 oy.
bir sıfır.
Sertti. Sertti. Ama mesela kimse kimse normal bir iş şey yapmamış ha, söylememiş.
Kime bir sıfır amına
Mesela legal olsa her şey zaten legal işler de legal kalıyor. Hani herkes bir böyle gerçekten illegal olan bir işi istemiş.
Herkesin içinde var.
Eray sen ne yapardın? Her şey legal olsa.
Ha?
Söyleyemem.
Niye?
Yasak çünkü.
Planını mı çalarlar?
Yok yasak.
Lan olsa diyor, olsa diyor ya.
Lan olsa olsa.
Ya velev ki diyor yani.
Velev ki oldu.
Kanka ben